Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte İzmir'e gidiyoruz. Bir iki üç dakika İzmir'deyiz. Arabaya az önce bindik. Şimdi yola çıkıyoruz. Şey, isim neydi? Şimdi gide yirmi dört saat arabada gideceğiz galiba. Evet arkadaşlar. Elim kamera geçti yanlışlıkla. Evet arkadaşlar, gidiyoruz yolun sonuna. Şimdi size göstereceğim. Evet arkadaşlar, denize bakın. Çok güzel. İçin. Evet arkadaşlar, molamız bitti. Şimdi gidiyoruz. Araba ne zaman gidecek onu bilmiyorum. yirmi dört saat yoldayız. Şimdi arabayla durdu gitmiyor. Kaç kişi eksik? Tamam arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum. Araba gidince gösterelim. Evet arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz sizinle birlikte. Bakın nereye geldik. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Şimdi oraya gideceğim. Evet. Oraya gideceğim. İzmir'e gideceğim. İzmir'e. Evet. Ne, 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 ne. Arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Size göstereceğim. Şimdi gidelim ve göstereceğim. Evet arkadaşlar. Uzun yol devam ediyor. Van İzmir arasındaki yollar.
Şu an bilmiyoruz nerede. Nerede olduğumu kim bilir. Bu araba ne yapıyor burada? Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte gidiyorduk. Saat, saat altıyı on geçiyor. Her yer çok kal karanlık değil de. Her yer çok gölgeli. Bu havada çok güzel top oynanır. Bakın. Size göstereceğim yolu. Gördünüz mü? Güzel bir yolculuk çekiyoruz. Güzel bir yolculuk. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Çok karanlık. O kadar karanlık ki ben bile görünmüyorum. Resmen. Şimdi arkadaşlar, yarı yolun sonunu bitirdik. Şimdi gidiyoruz. Çok karanlık olduğu için videoyu güneşte çekeceğim. Şimdi güneş olması için bir el kısmam lazım. Şimdi kısacağım. Evet arkadaşlar, şimdi güneş oldu. İzmir'e yolculuğumuz hala devam ediyor. Şimdi gidiyor. Evet, dur. Bakın. Evet arkadaşlar. Şimdi dinlenme vakti. Biraz kestirme yaptık. Arkamızda bir köpek var. Bakın.
Görünüyor mu? Bakma sakın. Gördünüz mü? Şimdi dur bekle, düzgün çekeceğim. Şimdi üstüme saldıracak. Şimdi arkadaşlar mola verdik biraz. Şimdilik durduruyorum. Mola bitti. Hareket ediyor otobüsler. Şimdi göstereyim. Evet arkadaşlar. İzmir'e geldik.
Sıcak da soğuk su.
Ve güzel bir yolculuk geçirdik.
Ha?
Çok yoruldum kendimde.
Ha.
Şimdi size İzmir'i göstereyim.
Soğuk su.
Çok güzel bir yer.
Telefon açtım.
Bakın.
Söylemedi aradım. Dedim ay bu akşam biz düğüne gidiyoruz. Yarın akşam gel. Bunu bana da öyle söyledi. Diyorum ay bu ha, kiracıyı da çıkmıyor. Diyor buna da gelsin Cuma'yı da al. Vallahi bilmiyorum ya. Dedi ben söylemez dedi ben ben bilmiyorum dedi.
Arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim.
Yarın akşam olması dedi.
Bir de kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Dedi biz bu akşam düğüne gidiyoruz Aliağa'ya. Dedim yarın akşam gel.
Ali Ağa uzak.
Ve de görüşürüz.
Nereye? He.
Görüşürüz.
Sen babamı hiç tutma ama.